Ünsüz düşmesi, sözcüğün sonundaki ünsüz harfin düşmesinin adıdır. Kelimemize küçültme eki cık cik veya isimden fiil yapma eki l'yi getirdiğimiz zaman sözcüğün sonundaki sesimiz düşer. Bunun adı ünsüz düşmesidir. Örnek çalışmalarımıza bakalım. Ufak kelimesine cık ekini getirdiğim zaman sözcüğün sonundaki k sesimin düştüğünü görürüz. Kelimemiz ufacık olur. Büyük kelimesi cık eki geldi. Yine sözcüğün sonundaki k sesim düştü. Minik kelimesinde yine k sesim düştü. Minicik oldu. Sıcak kelimesinde cık ekini getirdim. Yine k sesim düştü. Sıcacık oldu. Ufak kelimesine isimden fiil yapma eki l ekini getirdiğimde ufalmak oldu. K sesim düştü. Küçük kelimesine L ekini getirdiğimde yine sözcüğümün sonundaki K sesi düştü. Küçülmek oldu. Bu örneklerde gördüğümüz ses olayının adı ünsüz düşmesidir.